Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Yine güzel bir köye gelmişimdir. Yani bence, ama bilmiyorum sizin fikrinizi. Eğer beğeniyorsanız arkadaşlar beğenip abone olursunuz. Diğer videolardan da haberdar olmak için zil tuşunu açın arkadaşlar. Oho, buraya yapmış ama bir şeyler yıkılmış herhalde, bak bu. E, çok eski bir şey demek ki. Belli oluyor. Şimdi şöyle geçelim bakalım. Neymiş burası? Güzel bir mahallecik. Oo, bak hayvanlar varıyor. Ya tabii köye gideceksin. Çiftlik olmaz mı? Hayvanlar, inekler olmaz mı? Tabii ki olur. Güzel. Arkadaşlar, kamera arkasındayım. Sizler daha iyi gözlemleyin. Daha iyi yorumlar yapın diye arkadaşlar. Şimdi buradaki evlerin fiyatlarını da sizlere söyleyeyim. Buradaki ev fiyatları arkadaşlar, daha önceki videolarda bahsetmişimdir. Hem faiz, kredi alsam bile hem faizdir, hem e, ev fiyatları yükseldi dostlar. Onu bir açıklığa getirelim. altı yüz yedi yüz bin liradan aşağıya ev bulamazsınız. Yani metrekaresine göre değişiyor ama en düşük ev bile metrekaresi üç yüz elli dört yüz, yani o da bir yüz yüz elli bin liralık ya euroluk, yani liralık dediysem euroluk tadilat ister. Ondan dolayı şu an bir de çok belirgin bir şekilde kriz dönemi var dostlar. O da çok etken. Evet, evde alamıyor. Ev almaya da şey yapamıyor. Ne olacağı belli değil diye. Çünkü çok fabrikalar daha vergisi düşük olan ülkelere gidiyor. Çünkü dediğim, dediğim gibi vergi bir sürü burada belimizi büküyor dostlar. Anlatabildim mi şimdi size? Yani burada bir Steuerklasse üç olacaksın yani. Şey, vergi numarası sıfırlandı üç. iki bin yirmi altıdan sonra çok daha fazla vergi kesecekler. Zaten Sosyal Sigortalar Kurumu, yani A O K dedikleri şey iki nokta altıdan iki nokta doksan dokuza çıkarmış. O bir yandan e, emeklilik kasası, rente e, kasası, o da yükseltiyor. Ne olacak? Ha, diyelim ki aldığın iki bin lira net, o düşecek bin dokuz yüz lira. yüz lira cepten uçtu.
Vay be, evi nasıl yapmış arkadaş. İki kat bak. Bodrum katı da varsa keller diyorlar burada. Hani üç kat. Çok büyük bahçeyi de tertemiz böyle yapmış. Ayarlamış. Bunu kendi bakmıyor. Daha sonra firmalar çağırıyor. Anlaşmalı. Kesiyorlar, biçiyorlar. Bu ağaçları temizliyorlar, düzenliyorlar böyle. Yılda iki kere bakım yaptırsa iki ay yüz, üç yüz euro. Yani üç ay yüz liradan altı yüz euro. Olsun diyor adam. Ağacın üstüne kumyavuk kuşu yapmış. Yani zevk meselesi dostlar. Evlere bakın. Çok güzel. Hmm, çok güzel bir koku oldu. Ha, biraz yokuş çıktık. Hemen hava, rüzgar bizi sersem etti yine. Güzel bir yer. Ha, bu ev işte aşağıdan biraz önce görüntüyü. Orada büyük bir garajı var. Burada ayrıca bir araba park yeri var. Dediğim gibi burada araba park sorunları var. Bu evde büyükmüş ya. Allah. Burada araba park sorunları var. Ondan dolayı her yerde büyük büyük garajlar yaptırıyorlar. Ya hatta kendi bahçesine park alanı bıraktırıyor. Orada da güzel bir şey yapmış. Domates, biber ekiyor herhalde. Güneşi gördün mü? Tabi. Yazın oluyor. Bende de var domatesler ama yağmurdan kurtaramadık. Çürüdü gitti. Çok güzel bir yer. Bak. Bahçesine park etmiş arabayı. Burası da güzelmiş ha. Arkadaşlar. Şehir bu şekilde uzayıp gidiyor arkadaşlar. Vallahi bu adam da tuğla, tamamını evin dışını tuğla yaptırmış. Yani bunun altında kesinlikle izolasyon vardır. Yok diye bir şey yok diyemezsin. Ama yapmışlar. İşte o masraf ama bakmıyor masrafına. Nasıl olsa diyor. Var, geliyor diyor. Evet. Burada şimdi arkadaşlar bazıları hani diyor ki bir markete, mağazaya, şeye gir. Burada fiyatlar ne yükseliyor? Hani bir iki sent yükseliyor arkadaşlar. Yükselmiyor değil ama fiyatlar genelde indirim e, eğiliminde. Şimdi bir, bir şeyin yaz sezonu bitiyor, değil mi? Kış sezonu girecek. O zaman pahalıdır. Yakeler, şeyler, tişörtler, bu e, Giydiğimiz üstümüze şeyler pahalı oluyor. Ama diğer yönden diğer yönden yazlıklar bir ay sonra fiyatı yarı yarıya düşüyor. on beş liralık şey yedi buçuğa sekize düşüyor biliyor yani. Belli belli bir noktada arkadaşlar, yani köyde bile sıkıntı yaşayabiliyoruz. Arkadaşlar <laughs> köyün güzelliğinden başım gözüm döndü ya. Ama yani hangi sokağa girsem, hangi şeye girsem farklı bir şey var. Yani e, ambiyansı var. Hani evlerde hangi sokağa girsem diyorum bak. Bazı evler çok büyük, bazı evler çok küçük. Dediğim gibi o evlerin fiyatları da tabii ki farklı farklı. Yani burası da çiftçilerin olduğu yer, bölge. Çok büyük binalar. Benim yaşadığım şehirde bir tane araba satıcısı vardı. Yaşlı o, abi vefat etmiş. Birkaç sene boş durduğu arazilerle yıktılar arkadaşlar. Şimdi kocaman kocaman e, bir bina yapıyorlar. Yani yüksek değil ama yani yer zemin olarak belki bir dönüme oturuyor. Belki de daha fazladır da. Şimdi yalan söylemeyeyim. Üç katlı olacakmış. Hepsini kiraya veriyor adam. Araba satmaktansa diyor kira nasıl olsa geliri temiz. Burası daha farklı dedim ya size. Burası daha eski bir yer. Ama yeni yeni binalar da görüyoruz içlerinde. Değil mi? Zamanla yapıyorlar ya. Bir şeyler düzeltiyorlar, yapıyorlar. Yani zevk meselesi. Onların kendi zevki. Bakın şimdi burada dışarıya bir şeyler koymuş. Alın diye. Kavanozdur, plastiktir, şeylerdir. Kahve bardakları. Ha, çok güzel bir şey yapmış. Küçücük bahçesi var ama bakmış ya oraya bir şey koymuş bakın. İki bahçenin yan yana. Komşusundan şeyinden iyi anlaşıyorlar demek ki. Ya da kardeş olabilirler bilemem. Yani bir şekilde anlaşıyorlar yani. Güzel bir yermiş. Dediğim gibi arkadaşlar fiyatlar şeyler son zamanda değişti ya, arttı biraz.
Bir sonraki videom arkadaşlar şehirden olacak. Şehir, büyük şehire gidelim. Hem oradaki Türk şeylerini gösteririm. Hem biraz da farklı yer olmuş olur, görmüş oluruz. Değil mi? Oo, burası alan olarak daha farklı arkadaşlar. Evler, evlerin şeyleri çok daha büyük, bahçeleri. Buraya bahçesine bir buzağı bir de inek yaptı, şey yaptırmış tenekeden. Bu bahçe çok büyük. Değil mi? Bakın. Şuraya bakın. Şurada. Elması var. Güzel yerde. Bak, tertemiz ama değil mi? Tabii. Bakım her zaman güzel. İşte benim sevdiğim bahçe böyle ağaçlı olacak. Meyveler olacak. Birkaç tane. Ben de dikeceğim ya. Meyveyi de dikeceğim. Vazgeçmiştim ama iki üç tane meyve. Benim bahçe de büyük arkadaşlar. Benim bahçe de büyük. Ben de dikeceğim bir şeyler. Yani çam ağaçlarını falan kestim. Çam ağaçları vardı. Onları kestim. Şimdi birkaç tane meyve ekeceğim. Bu ne? Çok güzel bir yermiş ama burada seramik mi satıyor? Ne satıyor öyle koymuş. Evet. Taş, seramik ne istersen var yani. Baustoff. Hmm. Bak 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 sen. Yani bu bir firma yani. Bunları yapıyoruz biz diyor yani. Evet. Orada para var ya. O şeylerde. Baustoff'larda. İnanın. Onlarda çok para var yani bu şey işlerinde. Bahçe işlerinde, bahçe düzenlemesinde. Heh. Ne diyeceksiniz arkadaşlar? Çok güzel bir yer. Tertemiz. Değil mi? Yani burada tanımadığın insan bile sana merhaba diyor arkadaşlar. Bak. Tanımıyoruz. Yanımızdan geçiyor. Merhaba. Alo, alo.
Bakın bu üç kat bina yeni, yeni yapılmış belli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama yani kirada hepsi yani. Kim yaptıysa. Aynen böyle orası dediğim yerde öyle bina yapıyor. Kiraya verecekmiş. İnşallah kendisi yani havadan para kazanacak yani. Yapıyor masrafını. Nasıl olsa para var. Gördüğünüz gibi. Bugün hava güneşli. Bu havanın güneşli olmasının sebebi de arkadaşlar. Şimdi çarşamba, perşembe, cuma kar veriyor. Yani perşembe değil, cuma, cumartesi kar veriyor. Zaten her zaman böyle yağmur yağacak oldu mu, kar yağacak oldu mu hava bir gün güneş gibi gösteriyor. Sonra buz gibi bir havaya dönüş. Oo, bak bahçesinin düzenlemesi nasıl yapmış. Her bir de yandakine bakın. Harabe. Değil mi? Bakmamış bu hiç. Yani şimdi bu evi satmaya kalksa iki kat ev ayrıysa merdivenler yapar üç yüz elli dört yüz bin. Ama bahçesi düzgün, bakımlıysa fiyat tabii ki artıyor. Her zaman aynısıdır. Nerede olursa olsun. Kim yani ne derse desin arkadaşlar, temiz şey her zaman fiyatı arttırır. Yani ben bir araba dedim ki yıkamadım. Öyle satışa götürdüm, arabanın şeyi düzgün olmadığı için fiyat tabii ki şey olarak düşüyor. Ev de aynı. Dostlar, eğer bu tarz içerikleri, bu tarz videoları beğeniyorsanız arkadaşlar lütfen kanalıma destek verin. Yorum yapın, beğeni yapın arkadaşlar. Ben daha çok motive oluyorum öyle olduğunda. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Hava çok soğuk. Yarın yine başka videolarda, başka köylerde olacağız. Şimdilik hoşça kalın.